Ne oldu la? Bak şimdi bıçağa bak. Ananı! <laughs> Daha bir kırk kasa daha alırım bugün. Eğer böyle... Aa! <laughs> Abi! Yemin ederim. Dayı geliyorken üstüne kovalayalım ya. Bak ikinci gün ikinci bıçak yaptık yani. Aa! <laughs> Biraz ya. <laughs> Aa! Oğlum bu ya! Ay ananı sikeyim Doppler'a bak. <laughs> Ay. Ay yük. <clears throat> Oyuna mı gireyim çıkayım gireyim? Ananı sikeyim hadi lan. Ananı sikeyim gelin. <laughs> Oğlum. Değil mi mesela yani? Aa, ananı sikeyim tekte geldi lan. <laughs> Oğlum bu ne? Ha Samet'e diyorsun, anladım anladım. Aha! <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Oha aynısından çıktı lan. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Woo! Woo! Woo!
Aa!
Alırım. Geldi dedim ben sana.
<laughs> Oğlum işte bu ya.
Ben sana ben sana geldi demedim.
Dur. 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 Dur dayı bu. Ya ne olur iyi bir şey ya.
Bayonet geldi. Yok bayonet değil, karambit geldi.
Ne olur iyi bir şey olsun ya.
Karambit iyi bir şey geldi.
Ne olur iyi bir şey olsun ya. Metin iki oynanmaz mı?
Dur.
Ayıp ediyorsun kardeşim.
Dur bir dakika.
Ay ya oğlum ya.
Oy, iyi, iyi abi.
<laughs> Yine kalık lan Doppler'ı. Karteli geçtik.
Evet evet.
Birinin anahtarını fazla aldım ama hangisini bilmiyorum. Birini yanlışlıkla on dokuz aldım. Ay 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 ay.
Oy, sen ne diyorsun? Sen sen şaka yapıyorsun.
<laughs> İşte bu.
Cidden bir dakika bak.
İşte bu. İşte bu.
Bir bak bir dakika. Bir dakika.
Oğlum bak number one diyorum ya. Oy! Ananı sikeyim. Ya hayır ya.